Hepinize merhabalar. Bugün sizler için çok pratik bir şekilde sarımsak tozu nasıl yapılacağını göstereceğim. Bugünkü yapacağımız videonun sizler açısından çok çok yararlı olacağını düşünüyorum. Ka- Hemen tarife geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olabilir ve yanında çıkan bildirim ziline de basabilirsiniz. Bu tarifi görmesini istediğiniz kişileri aşağıda etiketleyerek veya paylaş butonundan WhatsApp, Instagram veya Facebook üzerinden de ulaştırabilirsiniz ve hemen tarife geçmek istiyorum. Yaklaşık bir kilogram kadar sarımsağı güzel bir şekilde soydum. Bunu ilk başta sarımsağı sıcak suyun içerisine kattım. Daha sonra bir beş dakika kadar bekletip kabuklarından arındırdım sarımsakları. Ve daha sonra da sarımsakları şöyle bir büyük bir kasenin içerisine alıp başka bir kasenin içerisine de el, elim yardımıyla şöyle dilim dilim doğruyoruz. Çok çok ince olması lazım hızlı kuruması açısından. Ben bunu bir e, şu an yaptığım tarifi dışarıda kurutarak yapacağım. Bir adet de tarifim var. Bunu da e, fırında kurutarak yapmıştım. Fırında kurutarak yapmış olduğum tarifi sizler için geçen sene paylaşmıştım ve çok güzel bir ilgi duydu sizlerden. İyi, duyduğunuz ilgiden ötürü sizlere çok çok teşekkür ederim. Hemen i butonuna bırakıyorum. İzlemeyenler hala varsa izleyebilirsiniz hemen i butonuna ulaşarak. Şöyle gördüğünüz gibi aşırı ince olacak şekilde sarımsakları doğradık. Eğer kurutacak bir yeriniz yoksa bunu dediğim gibi fırında da kurutabilirsiniz. Ve bütün sarımsaklar bu şekilde hazır. Şimdi şöyle bir tülbentin alt kısmına bir şöyle sofra kattım ve sofranın üzerine dediğim gibi bir tülbent alıp tülbentin üzerine de sarımsakları kattım. Sarımsakları ince bir tabaka olacak şekilde tülbentin üzerinde yayıyorum. Ben bunu balkona kurutacağım ve balkona yaklaşık iki hafta içerisinde çok güzel bir şekilde, sert bir şekilde kurudu. Ama bir haftada kuruması yeterli olacaktır çünkü ben bayağı bıraktım. Dediğim gibi bu süre sizin yaşadığınız şehrin sıcaklığına göre de değişecektir. Bildiğiniz üzere Adana yaz aylarında çok çok sıcak oluyor ve ben Adana'da yaşadığım için böyle hemencek kuruyor. Ve şimdi kurudular. Bu da yaklaşık iki hafta sonrası. Ve gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kurumuşlar. Hatta böyle renkleri altın sarısı rengine dönüşmüş. Şimdi bir mutfak robotu yardımıyla da robottan geçireceğiz. Gördüğünüz gibi bayağı incelmişti. Robottan çekene kadar da ben de sizlere bu sarımsağı nelerde kullanacağımı açıklayayım. Ben bu sarımsağı genellikle hep mantının sosunda veya cacıkta, hani böyle ağza gelinmesini istemediğimiz yerlerde kullanacağım. Çünkü bence cacıkta ağza geldiğinde hoş bir tat olmuyor ve yoğurtla karıştığında da diri diri durduğunda bence tadı pek hoş olmuyor. Ama böyle toz haline kattığınızda çok çok lezzetli oluyor. Hatta ben bunu cips yaparken de çok kullanıyorum. Geçen sene yapmış olduğum bir cips tarifi var. Onu da hemen i butona bırakıyorum. Orada da kullandım. Çok çok güzel bir lezzeti oluyor. Hemen böyle hazır cips tadlarını sizlere veriyor. Bunu çorbalarda da kullanıyorum. Hani genellikle bütün yemeklerimde kullanmaya çalışıyorum bu sarımsak tozunu. Şöyle görüyorsunuz üzerinde diri diri biraz kalmış ama altında böyle Hazırlanmış böyle toz halinde. Şimdi bunu güzel bir şekilde eleyeceğiz. Üst tarafında kalan ise şöyle tekrardan robottan geçireceğim. Şöyle bir elek yardımıyla eliyoruz. İkinci seferde eleyeceğim ve bu sefer üstte kalan e, sarımsağı ise şöyle sarmada kullanabilirim veya türlü yemeklerinde, sulu yemeklerde çok fazla kullanıyorum ben sarımsağı. Bundan ötürü kullanmayı da düşünüyorum. Asla ziyan etmeyeceğim. Kesinlikle sizlerin de denemesini istiyorum. Gördüğünüz gibi rengi muazzam bir rengi var. Mısır ununun rengine aşırı benzer bir renkte. Ama lezzeti de inanın çok çok güzel. Ve kalan büyük parçaları da tekrardan robottan geçiriyoruz ve toz haline gelene kadar robotu açıyoruz. Yaklaşık bir on beş dakika bu işlem sürüyor. Çünkü eleyip tekrardan robota katmanız falan biraz uzun sürüyor olabilir. Ama inanın kışın sizin işinize çok yarayacak ve bir kilodan tam iki yüz elli gram kadar çıkıyor. Bana kışa kadar çok güzel bir şekilde yetiyor. Kışın da çok güzel bir şekilde bana yetiyor. Ama siz isterseniz iki kilo veya üç kilo da yapabilirsiniz. Eğer daha az kişiseniz veya daha az kullanıyor iseniz yarım kilo da yapabilirsiniz. Ve şöyle elek yardımıyla da eliyorum. Dediğim gibi bu üstte kalanları tekrardan robottan geçirmeyeceğim. Çünkü robot çekmiyor bu sefer de. Bunu direkt böyle sarmanın içerisine falan katacağım. Bence içerisine çok çok yakışacaktır. Artık sizinle vedalaşmam lazım. Aşağıdan kanalıma abone olup yanına çıkan bildirim ziline de basmayı unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi bu videoyu yakınlarınızla da paylaşabilirsiniz. Bu arada içerisine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz katıyoruz ki bu bitlenmesin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.